Herkese merhaba. Bu videoda dünya üzerinde bulunan en pahalı 10 oyun konsolunu inceleyeceğiz. Videonun sonunda video hakkında düşüncelerinizi ve video önerilerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. İyi seyirler. CD çalar ve Mega Drive havuzundan oluşan iki bölümlü bir parça olan tuhaf görünümlü bu konsol, CD ile çalışan bir Sega Mega konsol birleşimidir. Bu ikili sistem Sega Mega Drive konsolunun bir türüdür ve 1994 yılında Japonya'da üretilen bu ürün en nadir retro konsollardan biri olarak bilinmektedir. Fiyatı ise 1800 dolar. 1995 yılında Sega Saturn'den sonra piyasaya sürülen ve o zamanlar muhtemelen dünyadaki en iyi oyun sistemlerinden biri olan Hi Saturn konsolunda LCD ekran, bir araba adaptörü, GPS sistemi, TV ayarlama girişi ve hatta bir de karaoke aygıtı bulunuyordu. Ayrıca 2 adet mikrofon yuvası yer alan, üretilen 2000 adet versiyonu ile en nadir konsollardan biri olan bu konsol eBay'de 2000 dolara satılmıştır. 78 adet üretildiğinden bulunması neredeyse imkansız olan, çok ama çok nadir olan bu konsol, sınırlı sayıdaki pahalı Dreamcast konsolları arasında popüler bir anime cihazı olup oldukça fazla bir hayran kitlesine sahiptir. Ender bulunan bu konsol, standart Gundam RX-78 modeliyle aynı renklere sahiptir ve dünya çapında birçok müzayede de farklı fiyatlara satılmaktadır. Fakat en yakın tarihli satış eBay'de 7300 dolara gerçekleşmiştir. Microsoft, Tomb Raider oyunları serisinin 3. ve muhtemelen son bölümü olan Shadow of the Tomb Raider'ın piyasaya sürülmesini kutlamak için dünya üzerinde sadece bir tane bulunan özel bir Xbox One X konsolu üretti. Ayrıca tüm geliri Amerikan barınaklarında köpek ve kedilerin öldürülmesine son vermeye adanmış ulusal bir hayvan refahı organizasyonu olan Best Friends'e gidecek şekilde eBay'de 1000 dolara açık artırmaya çıkarılan bu konsol en son 8300 dolara satılmıştır. Muhtemelen sadece bir adet üretilen, değerli taşlarıyla donatılmış bu Xbox 360 modeline bazı fanatik Tomb Raider'ın ana karakteri olan Lara Croft hayranları bu ürünü satın almak için bankalarından kredi almayı bile göze almışlardır. Çünkü Croft'un yüzüyle dekore edilmiş bu üründe 43.000 adet kristal bulunmaktadır. Fiyatı ise 11.000 dolar olarak bilinmektedir.
Ünlü İtalyan kuyumcu Gatti Luxury tarafından tasarlanan ve Dubai'de Games 14 organizasyonunda sergilenen bu konsollarda 220 gram 9 ayar altın bulunmakla beraber normalinden yaklaşık olarak 6 gram daha ağır olan bu Xbox One ve PlayStation 4 konsolları oldukça şık ve eşsiz olmalarının yanı sıra her birinin fiyatı 13.600 dolar olarak bilinmektedir. Atari, dünya çapında evde oynanabilir konsol sistemi üreten ilk firmadır ve birçok ürünü eşit miktarlarda yüksek fiyatlara satılmıştır ve bunlardan biri olan Cosmos modelinin sisteminin gelişimi 1978 yılında başlamış olsa da bu konsoldan sadece 5 adet bulunmaktadır. Kalan ürünlerden 3 tanesinin içi boş iken 2 tanesi tam fonksiyonludur. Bu iki üründen birini Atari firması satın almış, diğeri ise firma çalışanlarından birindedir. 2005 yılında tamamlanmamış ürünlerden biri 18.853 dolara satılmıştır. 2004 yılında Willy Wonka Chocolate Bars reklamında gösterilen ve 24 ayar altından yapılan bu el konsolu, tanıtılan çikolataların yalnızca bir tanesinde bulunan Willy Wonka tarzı altın bir biletle takas edilebiliyordu. Ancak yarışmanın hiçbir kazananı olmadı ve insanlar saf altından bir konsolun varlığına inanmadılar. Fakat birkaç yıl sonra bu özel üretim 20.000 dolara bir koleksiyonere satıldı. Sadece 3 adet bulunan bu konsolun her birinin yapımı 12 hafta sürmüştür ve 1600 gram 22 ayar saf altın ile birlikte 0.5 karat 58 adet pırlantayla donatılmıştır. Durum böyle olunca 199.995 veya günümüz parası ile 290.000 dolarlık fiyat etiketiyle satışa sunulmuştur. Bugüne kadar üretilen en pahalı oyun konsolu olmasının yanı sıra birçok evden daha pahalı bir fiyat etiketine sahip olan 2500 gram 22 ayar altın ve 19,5 karat pırlanta ile dekore edilmiş ön düğmeleriyle PlayStation'dan çok daha değerli Stuart Hughes tarafından tasarlanan bu konsolun fiyatı 300.000 pound ya da 497.300 dolar olarak bilinmektedir.